Bahsettiğim gibi işte karanlık bir gece. Adı aklımdan çıkmazken kalbimde her hece. Karanlık sisli bir bulut çöktü bugün kalbimde. Sorsalardı canımı verirdim bir gülmesin. Vedaları sevmem ben, bünyem terstir ona. Şiir mi sanat mı ne ad verilir buna? Bana aşkla bakan gözlerinle bir ömürde benden olsun. Yemin olsun ayırmam gözlerini gözlerimden. Tam ayrılırken kokunun üzerimde kalması. Hep gülenlerin hüzündür aslında perde arkası. Anlamadım sana çıkan yol nasıl? Acı değil mi beraber olduğumuz yerlerin boş olması? Bir nefes bir heves kadar oldukça yetinmiyor kalbim senin boşluğuna. Anlama zaten anlamsız oldu sözler. Gözler yalan söylemez, kim bunu gizler? İzler sana çıkıyor, her seferde anlamsızca bitiriyor beni. İçten içe sakladıkça olur mu bilmiyorum. Yerinde saydıkça bir şey geçmiyor elime böyle yaptıkça.
Kadehler mi eskidi yoksa candan mı geçti? Ellerim mi titredi, altı yıl mı geçmişi? Bahar kokan saçların esmişti. Ölüm kokan hayallerim bugün en derindeydi. Ölüm bugün sen ve ben. Eskiler geç ve gel. Bekleyen var bu kalbimin en derininde. Bilmiyorum gitmek istediğin bu şehirde. Seni sevmek gökyüzünde ulaşamadım yıllarsın. Böyle düşünmekten kalbim sana soğuktu. Yıkılmadı gelmedin. Bugün de baharlar gelmesini istediğim sol yanımda sen var. Altı yılın geçmişi bugün de umutlarımda. Gizliydi sevgilim sen yokken be gözlerin. Bugün de ışıkta nasıl da severim hayatıma girmek. Altı yıl öncesinde bitmiyor zaraplar. Bugün yine kaderimde. Gülmedim anne bugün nasıl da geçmişim. Yılların geçmişi bugün. Ayakta bitmedi umutlar bugün yoklukta. Nasıl da sevgili sen yoktun bugün de yine umutlar bitmedi.